Gözlerinizi kapattığınızda zihninizde canlanan anılar arasında hiç keşke şöyle yapsaydım ya da ah neden böyle davrandım ki o zamanlar dediğiniz oldu mu? Geçmişin tozlu sayfaları arasında gezinirken yüreğinizde bir sızı hissettiğiniz, zamanı geri döndürmeyi dilediğiniz anlar yaşadınız mı? Hayatın akışına kapılıp giderken gençliğin coşkusuyla belki de deneyimsizliğin getirdiği telaşla verdiğiniz kararların, söylediğiniz sözlerin bugün bambaşka sonuçları olduğunu gördüğünüzde içiniz burkuluyor mu? Bu duygu, yani pişmanlık, İnsanoğlunun belki de en derin ve en kaçınılmaz hislerinden biri. Özellikle de ömrün kemale erdiği, geride bırakılan yılların daha net göründüğü bu dönemlerde geçmişin muhasebesini yaparken sıkça karşımıza çıkar. Gençlikteki savurganlıklarımız, kaçırdığımız fırsatlar, sevdiklerimize karşı belki de yeterince gösteremediğimiz ilgi, kuramadığımız o derin bağlar. Belki de sağlığımıza yeterince özen göstermediğimiz anlar, söylenmiş kırıcı sözler, alınmış yanlış kararlar. Hepsi zihnimizin bir köşesinde durur ve zaman zaman kendilerini hatırlatırlar. Gençken daha farklı davranabilir miydik? O anın koşullarında daha bilinçli seçimler yapabilir miydik? Belki evet, belki hayır. Ama şu bir gerçek ki, geçmişin gölgesi bazen bugünün güneşi görmemizi engelleyebilir. Peki bu pişmanlık yüküyle yaşamak kaderimiz mi? Yoksa geçmişin getirdiği bu ağırlığı omuzlarımızdan atıp kalan ömrümüzü daha hafif, daha huzurlu ve daha anlamlı bir şekilde yaşayabilir miyiz? İşte bugün tam da bu konuya değineceğiz. Geçmişin pişmanlıklarından kurtulmanın, genç benliğimizi affetmenin ve bugünün kıymetini bilerek huzurla yaşamanın yollarını hep birlikte arayacağız. Unutmayın, geriye dönüp değiştiremeyeceğimiz şeyler olsa da onlara bakış açımızı değiştirmek ve bugünü yeniden şekillendirmek her zaman bizim elimizde. Haydi gelin bu önemli konuya derinlemesine bir yolculuk yapalım. Yaşlılık, hayatın en bilge dönemlerinden biri olarak kabul edilir. Bir ömür boyu biriken deneyimler, yaşanan acılar, tatılan mutluluklar, atlatılan fırtınalar. Hepsi birer ders niteliğindedir. Ancak bu birikimle birlikte geçmişe yönelik bir değerlendirme yapma eğilimi de artar. Gençken gözü kara, yarını düşünmeden attığımız adımlar, o günün koşullarında bize doğru gelen ama şimdi pişmanlık duyduğumuz seçimler. Bunlar, yaşlılıkta sıklıkla zihnimizde yankılanan fısıltılar haline gelebilir. Belki daha çok çalışsaydık, daha farklı bir meslek seçseydik, o evi alsaydık, o seyahate çıksaydık. Belki de sevdiklerimizle daha çok vakit geçirseydik, onlara seni seviyorum demeyi daha sık hatırlatsaydık.
Çocuklarımızın büyümesini izlerken, torunlarımızla vakit geçirirken bazen aklımıza gençlikteki aceleciliğimiz, hayatın koşturmacasına kapılıp sevdiklerimize yeterince vakit ayıramadığımız anlar gelir. Ve içimizde bir yerlerde ince bir sızı oluşur. Bu sızıya pişmanlık adını veririz. Bu pişmanlıklar sadece büyük kararlarla ilgili olmak zorunda değildir. Belki de küçük bir nezaketsizlik, söylenmemiş bir teşekkür, ertelenmiş bir telefon konuşması. Hepsi zamanla birikerek bir ağırlık oluşturabilir. Pişmanlık, genellikle telafisi mümkün olmayan durumlar karşısında hissedilen karmaşık bir duygudur. Geçmişte farklı bir seçim yapmış olmayı dilemek, mevcut durumun sorumluluğunu almakta zorlanmak veya kaçırılmış fırsatların üzüntüsünü yaşamak, pişmanlığın temelini oluşturur. Yaşlılıkta hissedilen pişmanlıklar genellikle daha derin ve kalıcı olabilir. Çünkü zamanın geri alınamayacağı gerçeği daha yakıcı bir şekilde hissedilir. Kaybedilen sağlık, vefat eden sevdikler, geri gelmeyecek gençlik yılları, bunlar pişmanlığın ağırlığını artıran faktörlerdir. Pişmanlık fiziksel olarak da kendisini gösterebilir. Sürekli yorgunluk, uyku sorunları, hatta kronik ağrılar şeklinde ortaya çıkabilir. Zihinsel olarak ise kaygıya, depresyona ve sürekli geçmişi düşünmeye yol açabilir. Ancak pişmanlık sadece olumsuz bir duygu değildir. Aynı zamanda bize ders veren, gelecekte benzer hataları yapmamızı engelleyen bir uyarı mekanizmasıdır. Önemli olan, pişmanlığın yıkıcı etkilerine kapılmadan ondan ders çıkararak yola devam edebilmektir. Pişmanlık aslında bizim değer verdiğimiz şeyleri de gösterir. Eğer bir konuda pişmanlık duyuyorsak, o konu bizim için önemli demektir. Belki aile bağları, belki kariyer, belki sağlık, belki de kişisel gelişim. Bu pişmanlıkları anlamak, gelecekte hangi alanlara odaklanmamız gerektiği konusunda bize yol gösterebilir. Peki, geçmişin pişmanlık yükünden kurtulmak için neler yapabiliriz? Genç benliğimizi affetmek ve bugüne odaklanmak nasıl mümkün olabilir? İşte size bu konuda yardımcı olabilecek bazı önemli adımlar. Öncelikle pişmanlık duymanın insani bir duygu olduğunu kabul edin. Pişmanlık hissetmek, geçmişte aldığınız kararların veya yaptığınız eylemlerin sorumluluğunu aldığınızı gösterir. Bu kişisel gelişiminizin bir parçasıdır. Hiç hata yapmamış bir insan yoktur. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarabilmek ve onlarla yüzleşme cesaretini gösterebilmektir. Kendinizi yargılamak yerine o günkü koşullarınızı, bilgi seviyenizi, duygusal durumunuzu ve içinde bulunduğunuz sosyal çevreyi göz önünde bulundurarak kendinize şefkat gösterin.
Genç benliğinizin de sizin gibi bir insan olduğunu, onun da hatalar yapabileceğini unutmayın. Hayat, öğrenme ve büyüme sürecidir. Gençken daha az deneyimliyiz, daha az bilgiliyiz ve duygusal olarak daha inişli çıkışlı olabiliriz. Bu durumlar o dönemde alınan bazı kararları etkilemiş olabilir. Kendinize karşı anlayışlı olun. İkinci adım, pişmanlık duyduğunuz durumları ve nedenlerini derinlemesine anlamaya çalışmaktır. Hangi konularda pişmanlık duyuyorsunuz? Bu pişmanlıklar size ne anlatıyor? Belki daha cesur olmalıydınız, belki daha sabırlı, belki de sınırlarınızı daha net çizmeliydiniz. Belki de evet demeniz gereken yerde hayır, hayır demeniz gereken yerde evet dediniz. Bu pişmanlıklar aslında sizin için neyin gerçekten önemli olduğunu gösteren işaretlerdir. Onları birer ders olarak görün. Örneğin, sağlığınıza yeterince dikkat etmediğiniz için pişmanlık duyuyorsanız, bu durum size bugünden sonra sağlığınıza daha çok önem vermeniz gerektiğini hatırlatır. Belki daha dengeli beslenmek, daha çok hareket etmek veya doktor kontrollerinizi aksatmamak gibi adımlar atabilirsiniz. Sevdiklerinizle yeterince vakit geçirmediğiniz için pişmanlık duyuyorsanız, bu durum size kalan zamanınızı onlarla daha dolu dolu geçirmeniz için bir fırsat sunar. Onlara daha çok zaman ayırın, birlikte anılar biriktirin. Üçüncü olarak affetme gücünü kullanın. Hem kendinizi affedin hem de eğer varsa sizi inciten veya hayal kırıklığına uğratan diğer insanları. Kendinizi affetmek, geçmişte yaptığınız hatalardan dolayı kendinize karşı duyduğunuz öfkeyi, kızgınlığı ve hayal kırıklığını serbest bırakmaktır. Genç benliğinizi o günün koşullarında elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan, kendi zorlukları ve eksiklikleri olan bir varlık olarak görün. Onun hatalarını kabul edin ve ona merhamet gösterin. Kendinize o zamanlar daha iyi bilmiyordum veya elimden gelen buydu gibi sözlerle yaklaşın. Unutmayın, affetmek, geçmişi unutmak veya yapılanları onaylamak anlamına gelmez. Affetmek, geçmişin yükünden kurtularak bugüne ve geleceğe odaklanmanızı sağlar. Kendinizi affettiğinizde üzerinizdeki o ağır yükün hafiflediğini, nefesinizin daha rahatladığını hissedeceksiniz. Başkalarını affetmek ise onların size verdiği zararın acısını içinizde taşımaktan vazgeçmektir. Bu sizi özgürleştirir. Dördüncü adım, geçmişi olduğu gibi kabul etmektir. Geçmiş yaşandı ve bitti. Onu değiştirme gücümüz yok. Keşkelerle yaşamak, geçmişin acısını tekrar tekrar yaşamaktan başka bir işe yaramaz. Ancak geçmişi olduğu gibi kabul ettiğimizde onunla barışmış oluruz. Pişmanlıklarımızı kucaklar, onları hayat hikayemizin bir parçası olarak görürüz.
Bu geçmişin getirdiği acıyı inkar etmek anlamına gelmez. Sadece geçmişin bizi tanımlamasına izin vermediğimiz anlamına gelir. Hayat, inişleriyle, çıkışlarıyla, hatalarıyla, doğrularıyla bir bütündür. Geçmişiniz sizi siz yapan yolculuğun bir parçasıdır. Onu kabullenmek, içsel huzura giden önemli bir adımdır. Bu kabulleniş pasif bir teslimiyet değil, aktif bir barışma halidir. Beşinci olarak bugüne ve geleceğe odaklanın. Geçmişin pişmanlıklarına takılıp kalmak, şimdiki zamanın güzelliklerini görmemizi, tadını çıkarmamızı engeller. Kalan ömrümüzü pişmanlıklarla zehirlemek yerine bugünün kıymetini bilmek çok daha önemlidir. Her yeni gün yeni başlangıçlar için bir fırsattır. Belki geçmişteki bazı hataları telafi etmek artık mümkün değil. Ancak bugünden sonra atacağınız adımlarla, yaşayacağınız deneyimlerle, sevdiklerinizle kuracağınız bağlarla geleceğinizi şekillendirebilirsiniz. Yeni hobiler edinin, yeni şeyler öğrenin, belki bir enstrüman çalmayı, yeni bir dil öğrenmeyi veya resim yapmayı. Sevdiklerinizle daha çok vakit geçirin, gönüllü çalışmalara katılın, başkalarına yardım edin. Hayatınıza anlam katacak yeni hedefler belirleyin. Örneğin torunlarınıza bildiklerinizi öğretmek, yaşadığınız tecrübeleri gençlerle paylaşmak gibi hedefler koyabilirsiniz. Unutmayın, yaşlılık dönemi hayatın sonu değil, bilgelik, huzur ve yeni keşiflerle dolu yeni bir başlangıç olabilir. Altıncı olarak hikayenizi yeniden yazın. Pişmanlıklarınızı birer başarısızlık hikayesi olarak görmek yerine onları birer öğrenme deneyimi olarak yeniden çerçeveleyin. Her hatanın içinde bir ders gizlidir. Bu dersleri çıkardığınızda pişmanlıklarınız sizi aşağı çeken ağırlıklar olmaktan çıkar, sizi daha güçlü ve bilge yapan basamaklara dönüşür. Örneğin, gençken sağlığıma dikkat etmedim, şimdi sonuçlarına katlanıyorum demek yerine, geçmişteki sağlık hatalarımın farkına vardım ve bu bana sağlığımın ne kadar kıymetli olduğunu öğretti. Bu bilgiyle bugün sağlığım için bilinçli adımlar atıyorum ve elimden gelenin en iyisini yapmaya kararlıyım diyebilirsiniz. Veya kaçırdığınız bir fırsat için keşke o işe girseydim, şimdi hayatım farklı olurdu demek yerine o fırsatı kaçırmak bana ne istediğimi ve ne istemediğimi öğretti. Bu ders sayesinde hayatımın sonraki dönemlerinde daha doğru seçimler yapabildim diyerek bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Bu, aynı durumu çok daha yapıcı bir şekilde ele almaktır ve size güç verir. Yedinci olarak başkalarıyla bağlantı kurun. Yalnızlık, pişmanlık duygusunu derinleştirebilir. Ailenizle, arkadaşlarınızla, komşularınızla vakit geçirin. Onlarla duygularınızı paylaşın. Bazen sadece konuşmak, anlaşılmak ve yalnız olmadığınızı bilmek bile pişmanlık yükünü hafifletebilir. Ortak deneyimleri paylaşmak, başkalarının da benzer duygular yaşadığını görmek, kendinizi daha az yalnız hissetmenizi sağlar.
Sosyal aktivitelere katılın, derneklere üye olun, yaşlı merkezlerindeki etkinliklere katılın, kısacası kendinizi izole etmekten kaçının. İnsanlarla etkileşimde bulunmak zihninizi canlı tutar ve yeni bakış açıları kazanmanıza yardımcı olur. Sekizinci olarak şükretmeyi öğrenin. Hayatınızdaki olumlu şeylere odaklanmak, pişmanlıkların gölgesinden çıkmanıza yardımcı olur. Sahip olduklarınıza, yaşadığınız güzel anılara, yanınızdaki insanlara, sağlığınıza ne kadar iyi olursa olsun, kısacası hayatınızdaki her türlü nimete şükredin. Düzenli olarak şükran duyduğunuz şeylerin bir listesini yapmak bakış açınızı değiştirebilir ve sizi daha pozitif bir ruh haline sokabilir. Her gün yataktan kalkabildiğiniz için, sevdiklerinizin yüzünü görebildiğiniz için, sıcak bir yemeğiniz olduğu için, küçük büyük her şey için şükredin. Pişmanlıklar geçmişe odaklanırken, şükran duymak bugüne odaklanmanızı sağlar ve sizi daha huzurlu kılar. Dokuzuncu olarak profesyonel yardım almayı düşünün. Eğer pişmanlık duygusuyla başa çıkmakta zorlanıyorsanız, bu duygunun hayat kalitenizi olumsuz etkilediğini düşünüyorsanız, bir terapist veya danışmanla konuşmak faydalı olabilir. Bir uzmandan destek almak, duygularınızı anlamanıza, onlarla başa çıkma stratejileri geliştirmenize ve geçmişin yükünden kurtulmanıza yardımcı olabilir. Yaşlılık döneminde duygusal sağlığımıza dikkat etmek, fiziksel sağlığımız kadar önemlidir. Unutmayın, yardım istemek bir zayıflık belirtisi değil, aksine güçlü bir adımdır. Onuncu ve belki de en önemli adım, kendinize karşı sabırlı ve nazik olun. Pişmanlıklardan kurtulmak zaman alan bir süreçtir. Bir anda tüm yükü omuzlarınızdan atamayabilirsiniz. Kendinize karşı sabırlı olun. İnişli çıkışlı anlar yaşayabilirsiniz. Önemli olan bu süreçte kendinize şefkat göstermeye devam etmektir. Kendinizi eleştirmek yerine kendinizi destekleyin. Başarılarınızı kutlayın. Küçük ilerlemelerinizi fark edin. Unutmayın, siz değerlisiniz ve kalan ömrünüzü huzur ve mutlulukla yaşamayı hak ediyorsunuz. Kendi kendinizin en iyi dostu olun. Geçmişin pişmanlıkları hayat yolculuğumuzun bir parçasıdır. Onlar bize neyin önemli olduğunu hatırlatır, bizi daha bilge yapar. Ancak onlara takılıp kalmak, bugünün ve geleceğin güzelliklerini yaşamamızı engeller. Genç benliğinizi affedin. O günkü koşullarda elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Hataları olduysa onlardan ders çıkarın. Geçmişi olduğu gibi kabul edin. Bugüne ve geleceğe odaklanın. Hayatınızdaki olumlu şeylere şükredin. Sevdiklerinizle vakit geçirin. Kendinize iyi bakın. Kendi hikayenizin yazarı sizsiniz ve her an yeni bir sayfa açma gücüne sahipsiniz. Unutmayın, hayat devam ediyor. Önümüzde bizi bekleyen nice güzel günler, yaşanacak nice anlamlı anlar var. Pişmanlıklarınızın sizi esir almasına izin vermeyin. Onları birer ders olarak görün, onlardan güç alın ve yolunuza devam edin.
En güzel günleriniz henüz yaşamadığınız günler olabilir. Geçmişin yükünü bırakın ve bugünün tadını çıkarın. Huzurlu ve mutlu bir yaşam dileğiyle. İçinizdeki o bilge sese kulak verin ve ilerlemeye devam edin. Her adımda daha da hafifleyeceksiniz.